Dumlupınar İlkokulu öğrencisi Göktuğ Akarsu. Ben Dumlupınar Okulu'ndan üç B sınıfı Baran Suphi Apari.
Ben Dumlupınar İlkokulu'nda okuyorum. Alper Ahmet.
Ben Dumlupınar İlkokulu üç B sınıfı öğrencisi İpek Ceren Kılıç. Ben Dumlupınar İlkokulu öğrencisi üç B sınıfından Zeynep Ece Demir. Ben Dumlupınar İlkokulu öğrencisi Zeynep Sare Yavuz. Sınıfım üç B.
Ben Dumlupınar İlkokulu öğrencisi İsmail Efe Özgür.
Evet, Teknofest'e katıldığımız Uğur Böcekleri takımımızla e, karşınızdayız. Projemiz Çamaşır Yıka Üret Projesi. Daha deminki öğrencilerimle beraber çamaşır makinesine yerleştireceğimiz dinamo ve batarya sayesinde elektrik üreteceğiz ve elektron, elektriğimizi depolayacağız. Evde, evde elektrik üretmiş olacağız ve ürettiğimiz elektriği evimizde çeşitli az voltajla çalışan elektrik ürünlerinde kullanmış olacağız. Hepinize saygılar sunuyoruz. Görüşmek üzere.